Merhaba arkadaşlar, Laci ben. Şimdi bir bist yüz analizi yapacağız. bist yüz üç gündür yükseldiği bölgede, yatay bölgede bekliyor. Ortalamalardan biraz fazla açıldığı için ortalamaların yaklaşmasını bekliyor. Olumlu bir gelişme. Buralarda tutunduğu müddetçe hedefler daha yukarısı olacaktır. Şuradan baktığımızda ilk hedef bin dört yüz altmış altmış beş civarları. Orayı aşarsa hedef bin beş yüz yetmiş beş diyebiliriz. Orayı da aşarsa önü açık zaten. Ortalamaların üzerinde, yükselen trendimizin üzerinde olumlu olmaya devam edeceğiz. Aşağıya sarkarsa o zaman elimizden tutan kimse yok. Biz de bırakırız. Zorla tutmak zorunda değiliz. O zaman düşüş eğilimi başladı diyebiliriz. Şu anda çok olumlu. üç gündür burada tutunuyor. Buraları destek yaparsa yukarıya devam edecek. İlk hedef bin dört yüz altmış beşin üzerine atmak olacaktır. Ortalamalardan açıldı. Biraz gerilerse mesela bin dört yüz on beş hiç sorun değil, bin dört yüz on beşe gerilerse daha da aşağıları olabilir ama gümbür gümbür bütün ortalamalar kesişerek geliyor. Çok sağlam bir destek oluşturdular şu anda bin dört yüz on civarlarında, günden güne de yukarıya gidiyor. Borsamız olumlu. Bir sonraki analizde görüşene kadar hoşça kalın. İyi günler.